Muy caliente.
Evet, selamünaleyküm gençler. Yine uzun bir aradan sonra beraberiz. yüz savaş kazan, tek hesaplaşma. Bakalım. yüz savaş kazanacağız, tek hesaplaşma. Başlayalım. Şu ücretsiz bir alalım. Bakalım ne varmış. Evet, Colonel Ruffs. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hadi bakalım başlıyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet, bakalım başladık. Aşağıda bir var. Bir tane vurdu bana. Benle uğraşıyor şu an. Benle uğraşıyor. Benle uğraşanı ben yerim abi. Gel bakalım buraya. Kaçma, gel gel gel. Ne oldu, kaçtın ya. Maalesef kaçtı orada. İnternette bir sıkıntı yapıyor şu an. Sanırım kaliteden dolayı. Takılmasa iyiydi ama. Heh. Hesaplaşmaya kaldık. Kaç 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 kaç. Oo, çok kötü vurdum. Takılmasa alırdım onu da, takıldı orada. Neyse, kazandık bunu. Ice Zevo. Hadi bakalım. Neyse, görevi iptal ettik. Kardeşimizle bir oynayalım bakalım. Oo güzel, on sekiz bin kupa. on beş bin kupa altını almıyorum gençler. Kabul etmiyorum, haberiniz olsun. Yayındayım şu an babacığım. Sen geç içeri, Arda'yla oyna, tamam mı?
Bana da yayın, bana, bana da yayın yapar mısın?
Sana yayın yapamıyorsun, annenin telefonu. Hadi bakalım.
Takılması çok güzel olacak. Takılıyor. İnşallah takılmaz bu sefer. Takılıyor yine. Arada bir takılma yapıyor. Kaliteyi düşürürsem sanırım düzelir. Aslında internetim çok iyi. Bu kalitede takılmaması lazım ama takılıyor. Eyvah. Maçım var Top Eleven'da, onu kaçırdım. Oo süper. Fena fena. Oo çok fena yedim. Şurada şunu alayım abi ben. Gel bakalım. Oba, onu da aldık. Anam kaç kaç. Üstüne üstüne gittim ya. Üstüne üstüne. Hadi oğlum alırsın sen onu. Hadi Zevo. Kaliteyi düşüreceğim gençler. Çok iyisin be. Hadi onu vur vurabiliriz ya. Nasıl düştük orada? Nasıl düştük ya? Kaç kaç, gitme üstüne. Üstüne gitme. Yukarıda yukarıda otun içinde aynen. Vur oğlum vur oğlum. Çok iyisin çok iyisin. Aldık abi aldık. İkisi de bizim. İkisi de bizim. Kaçma gel buraya. Çok güzel. Yanıma geliyor. Uzak durmam lazım ondan. Hoho! Ne oldu ya? Oy! Onun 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 kıyamet koptu orada. Aldık ama. İkinci olduk. Güzel maçtı. Ya şu Top Eleven şeyim var. Ona bir girmem lazım gençler. Yayını kapat.